Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde denediğinizde tam 3 günde hem kirpiklerinizi hem de kaşlarınızı gürleştirecek, belirginleştirecek, ister oversize maskara gibi kullanın, isterseniz de arkadaşlar kirpik hacimlendirici olarak kullanın. Harika bir formülüm var. Şimdi hemen bu formülümün yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle şöyle mutfaklarımızda kullandığımız alüminyum folyodan yararlanacağım. Bu kadar yeterli olacaktır. Alüminyum folyoyu kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar alüminyum folyomuzu kestikten sonra kaşlarınızı ve kirpiklerinizi besleyecek asıl önemli malzemeleri eklemek istiyorum. İçerisinde yüksek miktarda E vitamini olduğu için burada bademden yararlanacağız. Çiğ badem kullanıyorum ben. Sizlere de çiğ badem kullanmanızı tavsiye ederim. Şöyle 3 adet arkadaşlar bademi koyuyoruz. Bademin üzerine tabii ki de kaş ve güzellik dediğimizde aklımıza gelen bakımı denildiğinde olmazsa olmazı hurma çekirdeğidir arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde 3 adet hurma çekirdeğini içerisine aktarıyorum. Ve bir başka hem kaşlarınızı besleyecek hem gürleştirecek ve çok da güzel bir boya etkisi yarattığı için doğal boya diyebileceğim karanfilden yararlanacağız. Karanfilden de şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de karanfil içerisine atıyorum. Şimdi bunları şöyle güzel bir şekilde arkadaşlar paket yapacağız. Çünkü ocağımızda bir pişirme işlemine dahil olacaklar. Bir ısıyla temas edecekler. Şöyle kenarlarından da iyicene paketleyelim ki dökülmesin. Şimdi bunu ocağıma götüreceğim. Şöyle arkadaşlar ocağımın altını açtım ve şöyle paketimizi bırakıyoruz. Bunu şöyle bir kere daha çeviriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu gerçekten çok güzel bir toz haline geldi. Şimdi hemen bunu hazırlayacağım. Kabın içerisine aktaracağım. Ben şöyle bir cam kabımın içerisinde bunu yapacağım. Bunu arkadaşlar cam kapta yapacağımız için direkt bunun içerisine aktarıp karıştırabiliriz. Şöyle bir kaşık yardımıyla görüyorsunuz. Çok kaliteli bir toz elde ettik. Gerçekten kaşlarınız ve kirpiklerinizi dolgunlaştıracak harika bir bakım. Şöyle bunları güzelce aktarayım. Şimdi arkadaşlar bunun içerisine ilave etmem gereken, bunun cildim tarafından emilmesini hızlandıracak birkaç püf noktası olacak. Bunlardan birincisi aloe vera jeli kullanacağım. Burada arkadaşlar aloe vera jelinin miktarını çok fazla arttırmadan sadece rahat bir şekilde kaşım tarafından emilmesini istediğim için ben şöyle bir kaşık kadar aloe vera jeli ilave ediyorum içerisine.
Hemen aloe vera jelimizi de kapatalım. Bu aloe vera jelini daha güzel cildimiz tarafından emilmesini sağlamak için içerisine kirpiklerinizi uzatacak harika bir formülüm var. Hint yağı ilave edeceğiz. Şöyle ben bunun kapağını alacağım daha rahat dökmek adına. Yarım kaşık kadar hint yağı içerisine ilave ediyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve arkadaşlar tatlı badem yağı içerisine ilave edeceğim. Tatlı badem yağı da biliyorsunuz ki kirpiklerinizi güçlendirecek, hem çoğaltacak. Kaşlarınızı da aynı şekilde çoğaltmada çok etkili. Aynı ölçülerde kullanacağız arkadaşlar tatlı badem yağını da. Şöyle alttan <laughs> damlattım. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve şimdi içerisine tabii ki de saç ve kaş denince en çok kullanmamız gereken bir yağ. Ben burada susam yağı olarak tahinin üstüne çıkmış yağdan yararlanacağım. Sizler evinizde varsa susam yağı ya da benim gibi böyle bekletilmiş tahinin üstteki yağını da kullanabilirsiniz. Şöyle bir kaşık kadar bundan içerisine ilave ediyorum. Arkadaşlar bebek yağından şöyle bir kaşık kadar içerisine aktarıyorum. Biraz formuna bakacağım. Eğer ki gerekirse bir yarım kaşık daha içerisine ilave edebilirim. Ama gördüğünüz gibi çok güzel bir formu var. Gerekmeyecek. Şöyle bunu güzelce karıştırıyoruz. Gerçekten kaşlarınızı belirginleştirmek isteyenlerin bir numaralı tercihi olacak. Şöyle arkadaşlar isteyen bunu eski bir rimel kabın içerisine de koyabilir. Ama ben koymayacağım. Zaten cam kabın içerisinde hazırladım. Benim için sorun olmayacak. Sadece bunun fırçasından yararlanacağım. Şöyle bunu arkadaşlar alıyoruz ve güzelce görüyorsunuz rengi çok koyu. Gerçekten tam bir siyah renk elde ediyorsunuz. Doğal bir şekilde arkadaşlar çok güzel hem renk verecek hem de kaş ve kirpiklerinizi gürleştirecek çok etkili bir bakım hazırlamış olduk bugün sizlerle. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir ve tüm sevdiklerinizle arkadaşlar paylaşırken aşağıya bırakacağım Instagram adresinden beni takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum.